Hepsi Brawl Stars oynamıyoruz arkadaşlar. Yine ezik bir hesaptayım. Ezik hesabımdayım. Normal hesaptaki telefon bozuk zaten biliyorsunuz. O yüzden size bugün nasıl bedava Brawl Stars'ta skin alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar ben büyük ihtimalle şu an açıklamaya link koymuşumdur. Ya da bir 12 like gelirse linki koyarım büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimalle koymuşumdur. Size orada bir başka bir video vereceğim. O videoda ben link koymadım aşağıya. O linke tıklarsanız o videoda giderseniz o videoda açıklama kısmında link var. Arkadaşlar. Yani nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim. Bir tane hileli server mesela şey gibi düşünün. Hani modlar var ya, Brawl Stars'la Minecraft'ın karışımı. Brawl Minecraft mesela diyelim. Mesela böyle karışımları var. Hani değişik kostümler falan geliyor hani. Öyle bir tane skin hilesi var. O yine şey olan hileli serverda. Ama arkadaşlar bunun için Brawl Stars'ı silmeniz lazım. Ama ilk bir Brawl Stars silmeden önce şey yapmanız lazım. Şu ayarlardan Supercell ID'ye bağlanmanız gerek arkadaşlar. Ondan sonra giriyorsunuz o hileli server'a. O bütün skinlerin açık olduğu server'a. Ondan sonra oradan şey yapıyorsunuz. Neydi ismi? Oradan yine ayarlara gidiyorsunuz buradan. Sonra Supercell ID'den kendi hesabınızın ID'sine bağlanıyorsunuz. Kendi hesabınıza bağlanmış oluyorsunuz. Ve kendi hesabınızda bütün skinler oluyor burada. Yani öyle bir hile arkadaşlar. Ama Brawl Stars'ı silmeniz gerekecek. Ama yeniden yine yüklenecek. Yani şey olmayın. Oradan hileli serverdan yeniden Supercell ID'den bağlanacaksınız kendi hesabınıza. Arkadaşlar mesela siz yeni bir karakter gelecek diyelim. Mesela Hombidi Dombi diyelim ismi. Mesela o bir tane hileli serverda var diyelim. O hileli server'ı indirdiniz. Sonra buradan ayarlardan geldiniz. Supercell ID'den bir bağlandınız kendi hesabınıza. Kendi hesabınızda o yeni gelecek karakter olacak. Mesela Surge'e yapabilirsiniz. Hani sizde hangi karakter yoksa bütün hepsine aynısını yapabilirsiniz. Leon, Crow, bütün her şeyi arkadaşlar. Yani bu videoyu ben size öğretme amaçlı yaptım biraz. Yani siz bir tane Google'a hileli server, hileli APK Brawl Stars yazarsanız yine illa o skin hilesini yapmanıza gerek yok. Buradan girersiniz, oradan Supercell ID ile bağlarsınız. Hesabınızda bir sürü karakter olur arkadaşlar. Bu da yani böyle bir videoydu. Değişik bir videoydu biliyorum ama olsun.
Yani size o kadar bedava skin almayı, bedava karakter almayı gösterdim. Herhalde bir like atarsınız yani. Hadi bay bay arkadaşlar. Like abone unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.